Bir dönüm araziye ne kadar safran ekilir? Bu videoda buna bakacağız. Safran yetiştiriciliğinde hasat için cımbız ve makas kullanılır, makine kullanılmaz. Bu yüzden el işçiliği maliyeti fazla olur. Bir dönüm arazide ortalama 500 kilogram ile 1 ton arasında safran soğanı dikimi yapılabilir. 4000 TL veya 5000 TL tutarına denk gelmektedir. Safran çiçeği yetiştiriciliği karlı olan işlerin arasında yer alır. 80 bin soğandan 1 kilogram safran elde edilir. Kalitesine göre de 40.000 TL ile 100.000 TL arasında kazanç elde edilir. 5 kilogram taze safrandan 1 kilogram kuru safran baharatı elde edebilirsiniz. 1 gram safran 150 adet çiçekten elde edilir. Evet, bu videoda bir dönüm araziye ne kadar safran ekilir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Cevabımız 500 kilogram ile 1 ton arasında bir rakam oldu. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.